Selamünaleyküm arkadaşlar. Dışarıdan geldik.
Kuru fasulye.
Telefonum oldu.
Nohut koyma bana.
Ee, ne yaptılardı ya? Bir şey yapmışlardı. Ay vallahi acıktık, orada bir şeyler atıştırdık. Şunu da mı yapayım? Söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Şunu da mı pişirsem ki? Oh. Böyle var ya. Dedim benim için dedim. Ee, şey önemli. YouTube. Allah'a şükür. Zaten e, şeyle şey oluyor. Şeyle şey oluyor. Yüz tanımayla girildi arkadaşlar. Allah'a şükür. Oradaki e, beyefendi yardımcı oldu. Onun da desteğiyle e, telefonuma format atıldı, format. Gittik bir saat orada bekledik. Ah, temizliği bitirmiştim. Giderken Miray'ı almaya gittik ya. Miray'ı aldıktan sonra arkadaşlar doğru Montantalya'ya gittik. Orada hemen e, servise gittik. Serviste dediler bir kişi e, ne bir kişinin telefonunu herhalde format atılacak dediler. Uzun sürer. Ondan sonra benimki on beş dakika falan sürüyormuş. Ay soğan almadım. Balkonda soğan var, getireyim olmazsa. Ya da soğansız salata yapayım. Soğan hiçbir şey almadık çünkü geç kaldık, geç kaldık, müşteri var dediler. Yani bir tanıdık müşteri gelmiş. Bizimkiler. Bir saat bekledik. Ondan sonra oldu. Orada birazcık açmaya falan çalıştım. Ben işte burası şöyle mi, orası böyle mi? Orada işte e, yardımcı oldu oradaki bey. Sağ olsun. Hallettik geldik. Oturduk Öztürk'te bir çay, e, birer kruvasan açlıkta çok acıkmış. E, biz de şey yedik, yanında kuru pasta falan aldık işte, poğaça gibi miniklerden. Öyle atıştırdık ama işte olmuyor arkadaşlar, illa yemek yenecek. Oh, telefonuma format atıldı. Sen bu bunu dedi, ne yaparsan yap bu o, düzelmeyecek zaten. Format atılması gerekiyor dedi ve formatı attı arkadaşlar. Şimdi ben bunun hepsini pişiriversem ne olur? Az az olsun dedim çünkü yemek var arkadaşlar.
Oh. Almadık yani, yolda gelirken bir tane alsam diye düşünmüştüm ama almadım. Çünkü dediğim gibi acele değil, işleri vardı. Gerçekten saatlerdir beraber olduğumuz için öyle oldu. Hemen şu e, neydi? Tavuk toplarını ben pişireyim. Pilav hala sıcak. Nohut kendi kendine pişti yavrum bu da. <laughs> Nohut yemeği. Gelecek Barlasgil'le gelecekler. Onlar parka çıkacaklarmış. Seviyor onlar da nohut yemeğini. Dedim gelsinler, yaptım siz de gelirsiniz diye dedim. Onlar da gelecekler arkadaşlar. Gelecekler. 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 Şimdi ben hemen bir salata yapayım. Telefonum video çekiyor. Çok şükür. Böyle şeye bak. Boyner'de oğlunun arkadaşı var ya. Oraya girdik. Bir sürü güzel kıyafetler gelmiş ha. Valla. Eşim bir tane pantolon beğendi. Bazı fiyat, bazılarının fiyatı uygun, bazıları biraz daha pahalı. Eşim beğendi iki bin lira. beş binden iki bine düşmüş. Çok pahalı yani. Bu kadar bir pantolon almaz. Ee, kumaş farklı bir kumaş. İyi, kaliteli. E, oğlum oraya gittiği için biz de uğradık. Ee, oradan sonra çıktık. Öztürk'te Markantalya'ya gittik ya arkadaşlar. Öztürk'te çay içtik, poğaça bir şeyler bir şeyler atıştırdık. Falan filan. Şimdi yapmaya devam edelim. Arkadaşlar şu ortaya koyup yemek gerçekten her bereketi artırıyor, haberiniz olsun. Artık sosyetikleştik, ayrı tabaklarda yemeye başladık ama gel gelelim bu ortada yemek daha farklı. Arkadaşlar ha, servis, servis, servise götürdüm ben kendi servisine iPhone. Arkadaşlar ücret falan da almadılar. Dedim hani yapılacak bir şey var mı? Dedim. Yok, hiçbir şey yapmıyor. Tamam, hiçbir şeye gerek yok dedi. Hayırlı işler, bol yürüyüşler <laughs> dedik, çıktık. Çıktım arkadaşlar. Ama böyle bir büyük market şeye, A V M'ye girdiğimiz zaman resmen bir yorulup çıkıyoruz neyse. Oradaki o basınç, internet şeyleri var ya, ondan dolayı insanı yoruyor A V M. Tabii pilavım oldu ama dondu birazcık. Ilık ama, ılık arkadaşlar, soğumamış. Biz gidip geleli bayağı bir iki saat oldu herhalde.
Bir ay ayrı yemek isterse tabağına alsın. Ya bizim bizimkiler yer onlar. Kalan pilavı. Kalan değil de onlar, onlar gelecek diye zaten ben fazladan pişirdim. Oy kız. Kırık bir tane çatlak tabak vardı, onu attım. Bilal bu dolaptan yemeyeceğim dedi. Bana da fazla gelir. Sporumu yapamadım. Onu akşam falan yaparım arkadaşlar. Yapacağım, yapmam lazım. Çünkü kendime odakladım. Bir bırakırsam canım hamlık olurum. Onun için spor yapacağım arkadaşlar. Bu oldu ya. Şöyle kendi yağıyla biraz daha ısınsın. Şimdi pilav, e, nohut, pilav gün içerisinde yaparken çekmiştim ama sadece nohut koyarken çektim arkadaşlar. Başka da çekmedim. Bu kadar. Oh. Yoruldum gerçekten. Neyse bu salatayı ben böyle yiyelim. Biz onlar gelince tekrar salata yaparız. Ortadan yediğimiz için. Ayrı tabaklara koyarken şimdi ortadan yemeye başladık. Soğan balkonun var ama almayacağım. Soğansız bir salata olsun. Şöyle bir daha ikimize göre yemek arkadaşlar. Başka kimse yok. Gelecekler onlar akşama doğru. Yoğurt koyacaktım. Nasıl açacağım ki? Açabilir miyim? Olur mu? İşte YouTube silinir mi? Bu şeyler içerisinde hepsinde duygular içerisinde hepsini hallettim.
Tuz koyalım biraz da. Salataya arkadaşlar yemek hazır. Şu an öyle bir açım ki gerçekten tam zamanında yemek yememiz lazım. Değilse biz aş-, çok acıkıyoruz arkadaşlar. Ay. Çok acıkıyoruz. Çok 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 çok. Şu kadar ben yerim bunu da Miray yesin. Şunu da gelen misafirlerimiz. Vallahi sever bunu. Yesinler. Hadi bir tane daha Miray'a koyalım. Bu kadar. Hadi bize afiyet olsun. Kuru fasulye nohut. Ay pilav nohut. Salata, yoğurt, aa, pirinç topu. <coughs> Hadi bay arkadaşlar. İçecek olarak da dolaba koyamadığım şeyim var. Karadut aromalı içecek. Ay düştü yere. Haydi görüşmek üzere. Böyle de işte e, habire uza-, uzadıkça uza-, uzuyor video. Çok çok yer kaplıyor. Olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Şu an yorgunum. Aslında çok sevindim. Çok mutlu oldum. Telefonumun olmasına. Gerçekten ama yoruldum. Dinlenmem lazım. Sabah yine zaten temizlik yapacağım diye yorulmuştum. Böyle arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ayranla şeyimiz de var biraz. Tamam. Hadi bakalım. Miraycığım hadi yemek hazır. Görüşürüz. Allah hepinize bolluk bereket versin arkadaşlar. Görüşmek üzere.